Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir video daha çekim dedim. Ee, şöyle gördüğünüz gibi e, iPhone altımızın e, konnektörler altındaki silikonunu otuz saniye bekliyorum. Şu anda videoyu çalıştırdım. Ee, on beş on altıncı saniyedeyiz şu anda. Bir otuz saniye sonra hemen temizliğine başlayacağım arkadaşlar. Bakın nasıl temizlediğini hep beraber görelim. Ee, fazla bekletmeyin. Ee, niye bekletmeyin? İnce silikonlarda otuz saniye yetiyor. Şu an otuz saniyeyi tamamladı arkadaşlar. Ee, hemen kürdanın kürdan yardımıyla bakın hemen silikonu aldı arkadaşlar. otuz saniye içerisinde e, bütün hepsini pırıl pırıl ediyor arkadaşlar. Şöyle ki şurada da var. Şöyle biraz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. otuz saniyede Allah'ın izniyle pırıl pırıl ediyor. Genelde hurda cihazlar üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Siz de hurda cihazlar üzerinde dakikalarını, saniyelerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl etti. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın bütün malzemeyi ortaya çıkardı. Şu kenara da vurmuştum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ortaya çıktı hepsi. Şöyle göstereyim. Şu ortaya da vurmuştum. Kenara da vurmuştum. Silikonu sökücüyü vurmuş olduğum yerler pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Yani bu videoları sizin e, taleplerinize göre çekiyorum. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl etti. Hemen bunu bir e, şey yardımıyla sileceğim. Fırça yardımıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Yani otuz saniyede zaten etkileşim başlıyor yumuşak silikonda. Sert silikonlarda biraz beklemenizi talep ediyoruz. Ondan sonra Allah'ın izniyle e, temizlenmeyecek silikon, epoksi, lak yoktur yani. Şöyle ki arkadaşlar zaten pırıl pırıl oldu. Bir de bunu e, tinerle artık e, hangi malzemeyi kullanıyorsanız teknik serviste onunla da e, son rüküşünü alırsanız Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı da olmaz. Şöyle ki Evet. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şurada da silikon var normalde. Onu da aldı arkadaşlar. Tertemiz etti. Hatta kalan kalıntısı var mı diye bakalım. Bakın kendisi kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ürünüm e, patentli bir üründür. E, piyasada bulunan ürünlere benzemez. E, kırk C C olarak geliyor size. Şöyle ki göstereyim. Şöyle ki kırk C C olarak geliyor. Ve yumuşak silikonlarda zaten e, hiçbir şekilde problem yaşatmadan Allah'ın izniyle sonuca ulaşırsınız. Gördüğünüz gibi ne kadar temiz görünüyor. Bütün silikonları aldı. E, Big Power, e, ondan sonra N A N D, Wi-Fi bu tür entegrelerde de e, otuz saniyede etkileşime başlar. üç dakika içerisinde zaten parçalamaya başlar. Kürdan yardımıyla temizlerseniz hiçbir hat kopukluluğu, boya sökümü vesaire olmaz. Çünkü güçlü bir üründür. Bu ürün yirmi üç tane malzemenin oluşumundan elde edilmiş bir üründür. yirmi beş yıllık tecrübemizle yapılan bir üründür. Herkese saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hüsnü zanda bulunduysak affola. Selamünaleyküm.